Herkese günaydınlar. Günaydın Roni, nasılsın?
Günaydın İrfan, iyiyim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Konuşmak ister misin dünle alakalı? Piyasa nasıldı? Neler yaşadık?
Tabii ki şöyle değerlendirebiliriz. Aslında jeopolitik tansiyonun son günlerde yüksek olmasıyla birlikte hem yurt içinde hem de yurt dışında zaten volatil hareketlerin olduğunu görüyoruz. Eee, dün de özellikle seans kapanışına doğru bölgeden çıkan haberlerle birlikte BIST 100 endeksinde de satışların sertleştiğini görmüştük.
Hı hı.
Bu sabaha baktığımızda ABD ve Avrupa vadelileri negatif bir tablo çiziyor.
Hı hı.
Keza Asya'da da zayıf bir görüntü hakim. Genel olarak.
Ya ben ama şey belirtmek isterim. Amerika özelinde birazcık Nvidia bilançosunun da etkisi var.
Evet, tabii o da var.
Birazdan konuşuyor oluruz zaten.
Yani genel olarak ama risk iştahının zayıf olduğunu söyleyebilirim. Kıymetli madenler tarafında ise jeopolitik gerginliklerle birlikte orada güvenli liman olarak tercih edilmesinden dolayı altının pozitif olduğunu söyleyeyim. Şu an 2660 dolardan fiyatlanıyor 9,5 itibariyle. Nvidia'nın bilançosu dediğin gibi oldukça önemliydi. Endeks ağırlığı çok yüksek.
Abi şöyle, ben en son baktığımda S&P'deki endeks ağırlığı en yüksek olan şirkette.
Evet.
O değilse bile ikinci. Ondan eminim. Beklentinin üzerinde açıkladı.
Beklentinin üzerinde geldi ama piyasanın çok beğenmediği bir bilançoydu.
Abi orada saçma bir volatilite var. Açıkçası ben o kadar anlamıyorum. Hani ya şimdi bizim yatırımcımızın çok umurunda olur mu bilmiyorum ama öyle veya böyle Nvidia'dır, Apple'dır. Bunlar alenen bizi de etkiliyor. Hani e, Ciro beklentinin üzerinde.
Tabii ki de.
EPS dedikleri bir şey var. Biz o kadar bakmıyoruz. Hisse başına kar.
Hı hı.
Hisse başına kar da beklentinin üzerinde.
Evet.
Ama belki de hani beklentinin çok çok üzerinde bir şey bekliyorlardı. Bilmiyorum. Ben aftermarket diye muhabbet var Amerika'da. Piyasa kapandıktan sonra daha düşük hacimli bir şekilde sanki piyasa varmış gibi.
Hı hı. Evet.
İşte her türlü emir yok. Sadece limit girebiliyorsun gibi gibi.
Hı hı.
Eksi 2 idi aftermarket'ta diye hatırlıyorum dün gece.
Onu aslında bakabiliriz de.
O bugün yüksek bir ihtimalle ekstra bu artık mevcut jeopolitik gerilimi yüksek olduğu coğrafyalarda bugün yeni bir hikaye çıkmazsa yüksek bir ihtimalle bugün piyasaların hareketine bu karar verecek.
Evet. Hı hı.
Ki o da çok olumlu olacakmış gibi değil Amerika özelinde ve yurt dışı özelinde.
Gerçekten evet. Bir de ben şeyi söylemek istiyorum İrfan. Biliyorsun VIX endeksi, yani endişe endeksi olarak takip ediyoruz burada.
Hı hı. Hı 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 hı.
Dün çıkan haberlerle birlikte Kasım ayının başından bu yana en yüksek seviyelerini test etti.
Hı hı.
O da bence önemli bir takip edilmesi gereken.
VIX endeksinde ne olduğunu istersen söyleyelim hani bilmeyen yatırımcılarımız varsa diye.
Aslında yani tam normal bizim algımızın ters olarak çalıştığını söyleyebilirim.
Hı hı.
Çünkü piyasadaki endişe yükseldikçe bu endeksin yükseldiğini görüyoruz.
Zaten volatility endeksi hani şey piyasalar ne kadar korkutuyor.
Evet. Şu anda şöyle de bir yatırımcılarımız bakabilir tarihi geçmişinden.
Ha bu şeyde bir çok ciddi. Ya 2020'deki yükseliş zaten Covid.
Evet.
O konuda hemfikiriz. Bizim bu yazın yaşadığımız çok büyük yükseliş ki bana kalırsa <laughs> öyle veya böyle bu abartı bir tepkiydi.
Evet.
Ya eğer gerçekleşseydi abartı olmazdı tabii ama tüm dünyada hem bir resesyon endişesi hem bir likidite endişesi üstüne jeopolitik gerginliklerin böyle gerçekten çok zirvede olduğu bir dönemde.
Hı hı. Hepsinin üst üste geldi.
Aynen.
%65 yükselmişti 5 Ağustos'ta.
Aynen. Ya böyle iki gün falan ya o gerginlik çok yüksek oldu aslında.
Evet.
Çok kısa bir zaman dilimiydi. Şimdi düşününce de orayla kıyaslayınca oldukça aşağıda kalıyoruz. Şimdi Türkiye için yurt içinde bugünün ana hikayesi faiz oranı kararı.
Yurt içine saat 2'de.
Saat 2'de bizim bir haftalık repo faizimiz %50 zaten sabit bırakılması da bekleniyor.
Hı hı.
Uzun zamandır 50'deyiz bu arada. Şimdi zaten ben açıkçası bugün faizde herhangi bir değişim olacağını bekleyen herhangi bir kurum görmedim. Ama zaten bugünün ana hikayesi bu değil. Bugünün ana hikayesi şu. İşte faiz kararından sonra söylenecek şeyler, yapılacak açıklamalar.
Hı hı.
Çünkü şimdi mesela birazdan önemli haberlerde de bir üstünden geçiyor olacağım. Artık belli başlı kurum Bank of America ki sanırsam geçen gün MÜSİAD'dan da benzer bir açıklama geldi. Aralıkta Türkiye'de faiz indirimi olur mu acaba?
Hı hı. Evet, bu son zamanlarda, son günlerde çok konuşuluyor dediğin gibi.
Hı hı. Yoktu bu bu arada. Hani en azından bu kadar dillendirilmiyordu. Belki artık yaklaştığımızdan bilmiyorum. Aralıkta faiz indirimi olur mu gibi düşünceler var. Onu bugün biraz daha rahat görebiliyor oluruz.
En azından metinde verilen mesajlar dediğin gibi.
Faiz indirimi aynen mesajlarla zaten önümüzdeki ay mı yaşayacağız bunu? Yoksa önümüzdeki çeyrek mi?
Hı hı.
2025'in ilk yarısında mı?
Onu göreceğiz.
Sen ne düşünüyorsun? Ben açıkçası 2025'e kalır, hani Aralık ayında olmaz diye tahmin ediyorum ama.
Abi açıkçası ben haddime görmüyorum ya, bilmiyorum da. Göreceğiz dedim. Bugün 2'den sonra gelecek açıklamalarla beraber biz de yuvarlak bir şeyler konuşabiliyor oluruz.
Hı hı.
Aralık ayında hani Bank of America demiş ki 200 ile 250 baz puanlık bir indirimin mümkün olduğu. Hani ama bu biraz da şey, Kasım enflasyonuna da çok bağlı bir şekilde ki Kasım enflasyonuna kafadan bir 10 gün var.
Hı hı. Evet.
Diyor Kasım enflasyonu %2'nin altında kalırsa, işte hizmet enflasyonunu taşımazsa, enerji fiyatları onu taşımazsa 200-250 baz puanlık bir indirim zaten şey birazcık gösterişlik bir hareket olur yani.
Hı hı.
2 puan.
Dediğin gibi evet.
Hı hı. Onun dışında tarımsal girdi fiyat endeksi Eylül'de aylık bazda %1.77 artmış, yıllık bazda %31.83. Şimdi bu zaten enflasyonun altında mevcut olarak.
Hı hı.
Bir süredir tüm dünyada gıda fiyatları görece daha az yükseliyor zaten.
Hı hı.
Ki hani Türkiye'de de şimdi ben geçen gün bakmıştım, hatırlarsın, 2004 yılından beri baktığımızda 240 ay var yuvarlak olarak. Bu 240 ayın %75'inde yaklaşık olarak gıda enflasyonu normal enflasyonun üzerinde.
Evet.
Şu an biz o dönemden farklı bir şey yaşıyoruz. Bunun sonucu ne olur? Zamanla göreceğiz. Ama hani hep söylediğimiz gibi bizim mevcut enflasyonu gıdadan çok bu kırmızı et kısmı çok tetikledi bu yılın ilk yarısında.
Hı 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 hı.
Şimdi hizmet enflasyonunu görece düşürmekte zorluk yaşıyoruz. Bunun dışında bugün 4.30'da ABD işsizlik haklarından yararlanma başvuruları gelecek. Yani zaten düzenli gelen veri hani çok absürt bir şey olmadıkça piyasayı etkilemez.
Hı hı.
Ve mevcut konut satışları var. İstersen kap haberlerine geçelim. Yine böyle dile getirmemiz gereken öne çıkan haberler var.
Tabii ki Kozal'ın haberleri.
Dün akşam aynen. Dün akşam biz piyasayı kapattık. Kap geldi. Koza Altın'la İPK'nin birleşmesi için çalışmaların başladığıyla alakalı işte bir danışmanlık hizmeti alınacak bununla alakalı vesaire vesaire diye.
Hı hı.
Ya ne düşünürsün bilmiyorum. Bana açıkçası olumlu gibi geliyor. Çünkü zaten aynı grubun altındaki iki şirket hani İpek'e göre görece biraz daha küçük kalıyor tabii Koza Altın'a kıyasla.
Hı hı.
Hani bunları birleştirip operasyonu kolaylaştırmak, belki muhasebeyi kolaylaştırmak amaç, bilmiyorum. Ama ben negatif bir şey olduğunu düşünmüyorum ki zaten vadeli de şu an Kozal 4,5 yukarıda.
Şu an evet onu ben de açıyordum. %4,5 Kozal.
Bugün agresif hareketler izleyebiliriz iki hissede de gibi görünüyor.
Bu arada vadeli endeksin genelinde de 0,30 civarında bir yükseliş var.
Hmm, hmm.
Onu da söyleyelim.
Hafif pozitif.
Alarko'da bir haber vardı sanırım.
Ondan önce ben şeyi söylemek istiyorum. Akfen Yenilenebilir Enerji bir 215 milyon dolar tutarında bir kredi sözleşmesi imzalamış.
Hı hı.
Bu hani müstakbel yatırımları için.
Hı hı.
Finansman sağlamak önemli. Özellikle enerji sektöründe finansman çünkü biliyorsun çok majör bir konu.
Önemli oluyor, evet.
Borçlanmadan oturup o kadar büyük yatırımlar yapamıyoruz.
Ya, çok zor.
Aynen. Bunun dışında Alarko'nun haberi var. O da şu, Kazakistan Başbakan Yardımcısı ile görüşme var. Görüşme sonucu Çimkent'te gelecek yılın sonuna kadar bir sera kompleksinin yanı sıra yetiştirilen ürünlerin işlenmesi için bir tesis inşa edilmesinin altı çiziliyor.
Hı hı.
Kompleks 130 hektarlık bir yatırım söz konusu. İlk aşamada 45 sonra 130'a çıkmak üzere 51 bin tonunda üretimle başlaması planlanıyor.
Hı hı.
2000 kişilik de bir istihdam var. Uzun vadede hani aynen Alarko Holding'in mevcut cirosunun büyük bir çoğunluğu elektrik üretiminden geliyor.
Pozitif olarak yorumlanabilir bence.
Böyle tarım gibi yeni alanlarda yatırım yapması gelir çeşitliliğini ve hani ne olursa olsun bir holdingin gelirini çeşitlendirmesi çok önemli.
Hı hı.
Çünkü herhangi bir zaman diliminde herhangi bir sektörde daha kötü veya daha iyi dönemler yaşayabiliyoruz.
Tabii ki. Hı hı.
Bu bir hedge mekanizmasıdır bir açıdan. Uzun vadede de dediğim gibi hani oldukça pozitif olur. Bunun dışında diğer haberler hani görece daha az öne çıktığını söyleyebilirim.
Hı hı. Geri alımlarda yine BİM'in ve Tekfen'in.
6 tane geri alım var. Tekfen'le BİM öne çıkıyor. Diğerlerinin yine daha küçük küçük hani bazı şirketler var Frigo gibi, Kervan Gıda gibi.
Hı hı.
Her gün neredeyse geri alım yapıyorlar. Ama küçük miktarlarda geri alım yapıyorlar.
Evet, yani çok aslında konuşulacak kayda değer değil.
Hı hı. Hani BİM bir geri alım yapıyor. 100 bin adet 457 fiyatından yapıyorlar bunu.
Hı hı.
45 milyon lira para yapıyor. Yani ve bunu hani düzenli yapıyor neredeyse.
Evet.
O yüzden daha öne çıktığını söyleyebilirim.
Dilersen endeksi konuşalım. Daha sonra da bugünkü önerilerimize bakalım.
Olur abi, güzel olur.
Endeksi zaten hafta başındaki yayınımızda da seninle konuşmuştuk.
Hı hı hı.
9500 seviyesinin, hatta sen demiştin çok dile getiriyorsun diye.
Hı
O seviyenin aşılamamasıyla birlikte zaten bir negatif bir tablo vardı. Bir de tabii jeopolitik gerginliklerin yükselmesiyle birlikte ekstra bir haber akışı oldu ve daha da satış baskısının arttığını gördük.
hı.
Dünkü kapanışıyla birlikte kısa vadeli ortalama olarak takip ettiğimiz 9190 seviyesinin aşağı yönde kırılmasını negatif olarak yorumluyoruz ilk etapta. Burada yüksek işlem hacmiyle birlikte satışın gelmesi de bence birazcık kötü olarak düşünülebilir, ancak yine de 9000 üzerindeki bir kapanış Hani bu olumsuz günde kısmen birazcık daha iyi olarak yorumlanabilir. Bugün ilk etapta 9000 seviyesini takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Hı hı.
9000'in altına sarkmalarda hani saatlik kapanışları takip etmekte fayda var.
Hı hı.
Yukarı tarafta ise zaten 9250'nin önemini söylüyorduk ve ondan daha sonra ise yeniden 9500 önemli olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bankacılık endeksinde bugün volatil hareketler görülebilir.
Sadece bankacılık değil ki GEO, çimento, sigorta belki.
Tabii ki. Ama hani daha likit olmasından dolayı genelde ilk tepkinin buradan başladığını görüyoruz diye ben onu söylemek istedim.
Hı hı, tabii. Ya endeks neredeyse bağımlı bir hale geldi yani.
<laughs> Evet. Bankacılık endeksinde de kısa vadede zayıf bir tablo var. Onu da yeniden söylemiş olalım.
Hı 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 hı.
Bugünkü önerilerimizin arasında İşmen ve Turkcell var. İşmen'de son günlerde pozitif bir tablo olduğunu görüyorduk zaten. Hani temel açıdan baktığımızda senle konuşmuştuk. 2025 yılında piyasaların daha iyi olacak algısıyla birlikte işlem hacimlerinin artıyor olması tabii ki de temel olarak olumlu yansır.
Bu arada biz hani iş yatırım dışında diğer halka açık aracı kurumlar görece daha düşük likidite ve hacme sahip olduğu için az konuşuyoruz ama işmen faiz indiriminden aslında en pozitif etkilenmesi gereken şirketlerden biri.
Hı hı hı. Evet. Yani harbiden onu dikkat etmek lazım.
Ya bugünkü yapı sen, hani sen teknik olarak beğenmişsin, önermişsin, bu çok güzel bir şey. Bunun dışında bugün verilecek bir mesaj bu hissede de oldukça volatil hareketlere sebep olabilir.
Evet, dediğin gibi yakından takip edilmeli bence de. Teknik olarak da burada kabaca 38.10 TL seviyesinin dün açılması bence olumlu oldu. Burada son günlerde işlem hacminin yükseliyor olması da ayrıca pozitif bir durum tabii ki de.
Hı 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 hı.
Ben bu olumlu havanın korunmasının devam etmesiyle birlikte 41-42 TL bandının yeniden test edilebileceğini düşünüyorum. Zarar kes seviyemiz de bugün 38 TL, onu da yatırımcılarımıza hatırlatalım.
38.
Turkcell var bir de bugünkü önerilerimizin arasında. Orada da son günlerde aslında endekse kıyasla daha iyi bir görüntü gördük. Dün 94 TL'den kapanış gerçekleştirdi. 95 TL seviyesinde bir direnci bulunuyor hissenin. Gün içerisinde bu seviyenin direnç olarak çalışması negatif olarak yorumlanabilir ancak yine de kısa vadeli ortalamasının üzerinde günü tamamladı. Bugün saatlik kapanışların olumlu bir seyir izlemesi halinde yeniden 95 liranın test edilebileceğini, hatta o seviyenin de aşılıp 97 TL'nin hedef bir fiyat olabileceğini düşündük Turkcell için diye yorumlayalım.
Hı. Temelde de beğeniyoruz bu arada. Şimdi bundan uzun bir zaman önce ben bir şey çalışması yapmıştım.
Hı hı.
OECD ülkeleri, bu ülkelerdeki ortalama gelirler, bu ülkelerdeki ortalama işte internet, telefon, mesaj paketi.
Hı hı. Evet.
OECD ülkelerinden hani hafif geride kaldığımızı söyleyebiliriz. Özellikle hani şeye kıyasladığımız zaman işte gelişmekte olan ülkeler, işte Meksika'dır, Güney Amerika'dır vesaire.
Hı hı.
Ki hani zaten son zamanlarda gündemde olmuştu işte bu telekom şirketlerinin yaptığı zamlar.
Hı hı.
Daha yolu var diyemiyorum. Ya, o konuda bilgim yok maalesef, alanım değil. Ama ya şöyle bir şey var. Sen ne olursa olsun gidip internet paketi yaptırmak <laughs> zorundasın.
Tabii ki yani.
Yani istenilen çeşit bir kriz olsun, ne bileyim hani herhangi bir durumda yüksek enflasyon, enflasyon düşme ortamı, yüksek faiz fark etmiyor.
Hı hı.
Ne olursa olsun sen gidip internet paketi yaptırmak zorundasın. Yoksa hani sevgilinle konuşamıyorsun. Hiç seçeneğin yok yani.
Evet.
O yüzden onun dışında şirketin de görece ucuz kaldığını söyleyebiliriz çarpanlarına baktığımızda.
Hı hı. Temel açıdan da evet, yani uzun vadeli portföylerde de bence de yer verilmesi gereken bir hisse.
Hı hı.
Sorulara geçelim dilersen.
Hı hı.
Ford'u görüyorum.
Aynen, sen seversin.
Ford'u evet seviyoruz. Dün akşam bir haber okudum. Tam rakamı hatırlamıyorum ama Ford Motor Company işçileri işten çıkarıyor diye.
Amerika'daki mi?
Evet Amerika'daki.
O hikaye vardı ama sanki bir süredir.
Ama hani daha dün net olarak tam gördüm.
Hı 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 hı.
Ford Otomotiv'in yani Ford Türkiye'nin bence Ford Motor Company'nin göz bebeği olduğunu söylemem yanlış olmaz. Çünkü gerçekten iyi bir performans sergiliyor. Bunu nereden söylüyorum?
Hı
Tabii ki şirketin aylık olarak açıkladığı üretim, ihracat adetlerinin güçlü geldiğini görüyoruz. Zaten hani sıklıkla bahsettiğimiz otomotiv sektöründeki genel talep azalmasından zaten hani sektör muzdaripti. Ancak şöyle bir durum var. Çinli üreticilerin sektöre girmesi Ford Otomotiv'i yakından etkilemiyor. Çünkü dediğim gibi hizmet verdikleri alanlar farklı.
hı. Hı.
Binek araç tarafında değil, ticari araç tarafında şirket üretimini gerçekleştiriyor.
Bu arada katılır mısın bilmiyorum. Bence çok uzun vadede hani böyle işte minimum 10 senelik periyoda baktığımız zaman tam tersi Çinli yatırımcıların buraya gelmesi otomotiv üreticilerinin Ford'u pozitif de etkileyebilir.
Hı hı hı.
Çünkü bir hani yeni bir farklı bir iş kültürü gelecek otomotiv özelinde.
Evet. Hı hı.
Hani bu alanda daha fazla insan yetişecek. Hani ülkenin know-how'ı artacak.
Evet, o gerçekten önemli.
Hani o yüzden hani hep şey konuşuluyor işte yeni yatırım geldiğinde rekabetten ötürü sıkıntıya girer.
Hı hı.
Uzun vadede ne olacağını bilmiyoruz.
Tabii ki.
Tam tersi çok pozitif olabilir. Oradan yetişen insanlar gidip hani Ford'da belki daha büyük çalışmalar yapabilirler.
Hı hı hı. Hı.
Ay, ne olursa olsun ülkede yeni bir sektöre daha büyük yatırımların yapılması bence oldukça pozitif.
Bu dediğin şeyi ben şeyle desteklemek istiyorum bu arada. Gerçekten Çin'in mühendis havuzu çok geniş ve hani Çinlilerin piyasaya girmesi gerçekten hani Ar-Ge alanında bizim firmalarımıza da dediğin gibi olumlu olarak yansıyabilir.
Hı hı.
Bence iyi bir noktaya değindin orada. Ama bence tabii ki bu çok kısa bir süreçte değil de ilerleyen dönemlerde daha olumlu olarak yansıyabilir.
Hı hı. Hı hı.
Dün sert bir satış gördük. Bugün 990 TL seviyesinin üzerindeki tutunmalar önemli olabilir.
Hı hı.
Aksi takdirde orada daha önceki dip seviyeler olan 940-950 bandının takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Kısa vadeli ortalaması ise 1045 TL. O seviyede bugün direnç olarak takip edilebilir Ford için.
Hı hı. Hı hı. Bu arada ECB'nin faiz indirim döngüsü de bayağı pozitif etkiler.
Evet, o da etkiler tabii ki de.
Yani ihracatın çok büyük çoğunluğu şeye, Avrupa'ya.
Hı hı. Avrupa'ya zaten dediğin gibi.
Ki ihracat oranı da Ciro'da öyle hiç düşük değildi. Sen tabii daha iyi biliyorsundur ama benim kafamda böyle, aynen.
Oldukça 70'lerin üzerinde, 80'lerin üzerindeydi.
Yine senden bir şirket bakalım mı sorulardan?
Bakalım ne?
Coca-Cola.
Ya Coca-Cola'da zaten diyoruz operasyon olarak zayıf bir dönemin içerisinde. Çünkü şirketin faaliyet gösterdiği alanlarda tansiyonun yüksek olduğunu söylüyoruz. Hem de mevcut o ülkelerdeki makroekonomik koşulların birazcık sert oluyor olması şirketi yakından etkiliyor tabii ki.
Hı hı. Yani şimdi insanlar Coca-Cola deyince sadece Türkiye gibi düşünüyor da hani Coca-Cola Pakistan, o bölgedeki birkaç ülke daha olduğu gibi Türkiye'ye bağlı.
Evet, tabii ki. Rusya. Ama hani son açıklanan bilançoda şirketin olumlu olarak sergilediği şeyler de vardı. Mesela brüt karını arttırıyor olması, satış hacimlerini arttırıyor olması önemliydi. Teknik olarak baktığımızda ise dün zaten genel olarak satıcılı bir havaya göre o da baskıyla günü tamamladı.
Hı hı.
Kısa vadeli ortalamasının altında. Bugün 47 TL üzerinde tutunmalar önemli olacaktır. Direnç seviyesi olarak ise daha önceden şurada görülüyor zaten. Direnç olarak yatay bir seviye var 50 TL.
Hı hı.
50 TL'yi de bugün yukarı tarafta direnç olarak takip edebilir yatırımcılarımız. Dün işlem hacmi oldukça düşükmüş ama ben onu da hatırlatayım diyerek dilersen diğer hisselere geçebiliriz.
Son birkaç bir şey daha bakalım çünkü seansı da açmamız gerekiyor.
Tabii vaktimiz bu arada daralmış.
İstersen Tukaş bakalım, hiç bakmıyoruz.
Hı hı,
Açıkçası benim temeline dair çok çok fazla bir fikrim yok. Hani BIST 100 hisselerinden ama görece daha az cover ettiğimiz, daha az incelediğimiz şirketlerden biri.
hı hı,
Bugün de bir haberi vardı bu arada. Şey hani bir bağlı ortaklığı Tukaş Dış Ticaret'te kolaylaştırılmış usulde birleşmeyle birleşmek için SPK'ya başvuruda bulunmuş.
hı hı.
Hani pozitif veya negatif diyebileceğim bir durum değil şimdilik en azından.
Aha.
Çünkü amacı bilmiyoruz. Hani öyle bir mesele var.
Evet, dediğin gibi yakından takip etmiyoruz.
E, aynen teknik bir yorum yap istersen.
Teknik bir yorum yapabiliriz belki. Zayıf bir görüntü var orada. 50 günlük ortalamanın aşılamamasıyla birlikte devam eden.
Hı hı.
6.25 TL seviyesi önemli bir yatay destek konumunda bulunuyor. Bugün geri çekilmelerin devamında bu seviyenin takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Hı hı.
Aksi takdirde satış baskısı devam edebilir. Yukarı tarafta ise 6.60 ve 6.90 TL önemli seviyeler.
Bir de Galata Wind bakalım istersen.
Tabii ki de.
Şimdi Galata Wind genel itibariyle bizim borsamızda elektrik sektöründe en çok sevilen hisselerden biri.
Hı hı. Evet.
Bir kere arkasında Doğan Holding var. Hani Türkiye'nin sayılı hani aynen arkada sağlam bir kurum var bir kere.
Hı hı. Kurumlarından diyebiliriz.
Şirket diğer elektrik üreticileriyle kıyaslandığında borçluluğu yok gibi bir şey.
Çok iyi yönetiyorlar gerçekten o tarafı.
Hı hı. Hani çünkü daha demin seninle mesela başta konuşmuştuk.
Hı hı.
Bir elektrik üretim şirketinin borçlanmadan büyümesi gerçekten çok zorken Galata Wind bu süreci çok iyi yönetiyor.
Çok zor.
Hatta yatırımcı toplantılarında da bunu spesifik olarak altını çizerler.
Hı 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 hı.
Hep dillendirilen bir şeydir. Yani yanlış hatırlamıyorsam zaten mevcut üretim santrallerinin tamamı RES, rüzgar üzerine kurulu.
Hı hı.
Zaten adı Galata Wind. Hani <laughs> Murat'ın da bu arada mevcut olarak elektrik üreticileri arasında en çok beğendiği 2-3 şirketten biri.
Evet. Hı hı. Mevcut seviyelerde ucuz olarak konuşuyorduk zaten kendi aramızda.
Aynen. Aynen. Bir süredir ucuz bu arada. Bu yeni bir durum da değil. Hani teknik olarak ne dersin? Beğenir misin? Beğenmez misin?
Ya teknik olarak kısa vadede olumlu bir görüntü yok.
Bilmiyorum.
Orada 25 liranın aşılmasıyla birlikte yeniden yukarı yönlü bir görüntü görülebilir.
Hı hı.
Geri çekilmelerin devamında 22.90 yatay destek konumunda bulunuyor. Ben o seviyenin takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Son olarak bir de Dohol bakalım istersen.
Tamam. Galata Wind'i konuşmuşken. Dohol'ün hani genel olarak baktığımızda sigortada, otomotivde zaten biraz önce konuştuk Galata Wind'de operasyonlarının çeşitlendirildiğini görüyoruz. Şirketle konuştuğumuzda pek olumlu konuşmuyorlardı ama 2025 yılıyla birlikte o tarafta ben birazcık daha düzelme bekliyorum genel olarak sektörlerde.
Hı hı. Sen de zaten sanki yakın zamanda bir toplantıya gidecektin.
Evet, önümüzdeki haftalarda orada daha en azından şirketi net olarak da görmüş olacağız.
Hı.
Yatırımcılarımızla da paylaşırız tabii ki. Kısa vadede 13,5 TL seviyesinin takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Aksi takdirde birazcık daha orada zayıf bir görüntü devam edebilir 13 TL bandına kadar.
Tony ağzına sağlık.
Teşekkür ederim İrfan.
Seansı da açacağız.
Senin de ağzına sağlık. Bugün saat 2'de faiz kararını yeniden hatırlatmış olalım.
Herkese aynen.
Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir gün diliyoruz.
İyi günler dileriz.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.